Melek Film yine siz sayın sinema severlerle karşı karşıya. Ceza, yılın en beğeneceğiniz filmi.
Hey, durun!
Evet.
Beni dağ başlarından bırakacaksınız.
Hayır, buyurun.
Babamın imparatorluğunu yıkacak erkek henüz doğmadı daha.
İkinci bir öpücüğüne varsanız iddiaya doğduğunu ispatlarım.
Telaşlanmayın, oturun, oturun, beyler oturun, kavga bitmiştir.
Ter içinde kaldım. Sırtımı kurulasana şekerim.
Hop hop hop, az ye de kendine bir uşak tut hanım abla. Onun kim olduğunu biliyor musun?
Baştan sona kadar entriklerle dolu olan Ceza'yı seyrederken, heyecanlı dakikalar yaşayacak, günlerce tesirinden kurtulamayacaksınız. Yılın beklenen filmi, Ceza.
Haklısın unutmak istemekte. Babanla sevgilin arasında şaşkınsın. Karar veremiyorsun.
Verdim bile.
Hoppa!
Evet.
Bana bak şimdi! <laughs>
Aa! Alev tam gazlı kızımızı kestin.
Bana milyonları o heykelcik kazandırdı.
Onun bir sırrı var demiştin, ne zaman söyleyeceksin bana?
Ümitsiz bir aşkın romanı Ceza, zevkle seyredeceğiniz bir film oldu. Başrollerde perdemizin güçlü oyuncusu Kadir İnanır, değişik bir karakterle karşınızda. Sempatik yıldızımız Hale Soygazi, Yıldırım Önal, ünlü oyuncu başarılı rollerinden birinde, Tülin Örsek, Metin Serezli, Sivrisinekler Yalçın ve Zeki, Uğur Salman, Orhan Akra, Osman Han, Orhan Çoban, Altun Ser, Necla Soylu, Nuri Sencer, Tarık Şimşek, Beyza Özer, Raci Gömeç, Haydar Ceylan.
Bu yaştan sonra bu da mı gelecekti başımıza?
Ama seviyorum işte. Onun için yalvarırım, ona kötülük etme baba. Beni seviyorsun.
Severim Alev. Ama kumar bahsine gelince ikiniz arasında bir ayrım yapamam.
Senaryosu Bülent Oran'ın usta kaleminden çıkan ve Mehmet Dinler'in rejisiyle hazırlanan Ceza, yıllar yılı unutamayacağınız bir film. Bir dakika.
Konuşacak bir şeyimiz kalmadı sanırım.
Konuşacak belki ama bir alacağım daha var.
Beni haklı bulacağını biliyordum Alev. İntihar yüzünden suçlayanlar oldu beni.
Hatta gazetenin biri bu bir kumar değil cinayetti diye yazı yazdı.
Beni ne hakla rahatsız ediyor bu deli kız?
Bilmem.
Yalının yeni sahibi olarak babam bana hediye etti burayı.
Demek katilin kızısın. Ceza, her yönüyle yılın başarılı filmi. Ceza, başıboş gençliğin dramı. Ceza, seven insanların hikayesi. Ceza, sinemamızda.